Ben bir kuru kayısının üzerindeyim. Anadolu üzerinde uçarak seyrimi gerçekleştiriyorum. Tam Malatya'nın üzerine geldiğimde bir elektrik fırtınasına yakalanıyorum. Fırtına beni hop uzaya atıyor yukarı. Uzay boşluğuna çıkıyorum ama Allah'tan altımda kuru kayısı var diyorum. Çünkü kuru kayısı atmosfersiz ortamda da niteliğini, özelliğini kaybetmeyen bir meyve. Hiçbir şekilde bozulmuyor. Yani ben bu kuru kayısının üzerinde bir sandal gibi onu kullanarak geziyorum. Uzayın derinliklerine gidiyorum, gezegenleri görüyorum, kuyruklu yıldızlar, meteorlar, kainatın bütün güzellikleri. Bunların hepsini de yeşilde çekeceğiz. En son kaça olur bize?
Kayısı kuru mu olacak kesin?
Kesin kuru. Çünkü yaş kayısı kullanmıyoruz, bombelenme olur.
Sen kendi kafandakini söyle bana. Ne ayırdınız bütçe için?
Benim kafamdaki bizim ayırdığımız 200 TL.
200.
200 TL gibi bir meblağ düşündük.
Abi 200'e kayısı da kayısı gibi görünmez. Yani uzayda uzay görünümlü olmaz. Yani o tadı vermez, şık durmaz. Anlıyor abi izleyen. 5000 gibi bir seviyeye çıkarabilirseniz.
Ya şimdi arkadaş çok heyecanlı tabii, geldi lambur lumbur hemen projenin yani içine soktu bizi de ama yani bizim bütçelerimiz çok cüzi yani bu senin dediğin rakama göre abi sen mesela nerelerden kısabiliriz hani nasıl bir hani ne kadar?
5000 bu işin kaliteli sonuçlanmasını sağlayacak rakam. Geçenlerde bakın arkadaşa bir klip yaptım. Kendi yüzünü fayansa monte ettim.
Ya.
Evet bayağı.
Çok güzel ya. Böyle, tamam böyle olacaksa tamam. 5000 tamamdır ya.
Yok
Tertemiz.
Anlaşıldı
konuşalım konuşalım.
Kendi aramızda bir karar verelim. Sonra tekrar size geri geliriz biz. Tamam. Yapsın.
Tamam abi.
Çok güzel olmuş çünkü.
Şuradan bir hani yol verin. Tamam. Hadi gelin abi bir. Çok güzel olmuş.
Oğlum ne diyorsunuz? 5000 lira çok iyi. Bence adam da çok iyi. Direkt basalım yapalım abi. Direkt yapalım.
Ozan sen emin misin abi? Bak gerçekten ya.
Eminim.
Malatyaspor logolu tişört giyiyorsun. Ozan bir tek bana mı garip geliyor böyle bir şey? Bak geldiğinden beri Malatya, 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 Malatya. Para yok, pul yok. Niye biz bunu çekiyoruz?
O zaman bizi de biraz zor duruma sokuyorsun ya sen bu kadar heyecanlı olunca biz hayır da diyemiyoruz bir de yani bir sürü zaten elimizde iş vardı sen gitmeden önce.
Abi bir şey söyleyeceğim. Bana bir güvenin ya. Bana bir güvenin. Ben biliyorum çok güzel olacak diyorum. Ben büyük resmi görüyorum. Sonucu hayal edebiliyorum. Siz edemiyorsanız benim suçum ne? Bir güvenin ya. Rahat olun ya.
Ozan para yok, para yok. Onu demiyorum.
Para yok.
Ya abi.
Ya para var. Para işi halloldu. Ben hallettim para işini. Siz sigaraya çıktığınızda Mutlu kardeşim el çabukluğuyla sizin nüfus kağıtlarınızı aldı. Biz bankaya gittik, kredimizi aldık, çayımızı içtik, muhabbet ettik, geri döndük. Siz zaten sigaranızı bitirmiştiniz. 20 bin liralık kredimiz var. 20 bin lira para duruyor şu an. Kafesinden çıkmayı bekleyen bir kaplanımız var. 20 bin. Bizim paramız var. Mutlu ver abi. Kimlikleri ver. Aynen.
Ya halloldu her şey ya. Halloldu her şey. Bak şimdi şöyle yapıyoruz, tamam mı? Biz Yavuz'la stüdyoya gidelim. Ben şarkıyı kaydedeyim bugün. Siz Mutlu sana emanet, torba sana emanet. Mutlu pide yer. İyi bak ona. Biz gidelim Yavuz'la. Şarkıyı kaydedelim. Olsun bitsin bu iş. Olur mu?
Okey.
Tamam. Hadi gidelim. Hadi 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 hadi.